Çekek elini çık. Bakalım Talha'yla PUBG oynayabilecek miyiz? Şanok'tayız Talha.
Ay sen o.
Gel bakalım. Şuraya bir atlayıverelim. Arkadaşlar acemiyiz. Onun için yaptığımız her hareket boktan olabilir. Çünkü Talha Rainbow'cu. Ben de az çok yani Rainbow oynayan bir insanım. CS falan oynuyorum. Onun için oynadığımızda bok gibi oynarsak büyük ihtimalle yanlış algılanmasın. Oo, drop. Teşekkür ederim oyun.
Oha lan 170 FPS yazıyor. Bu gerçek mi?
Yalan. <laughs>
Bence de yalan. Bu kadar FPS'yi vermesinin imkanı yok.
Hop aşağıya. Hadi silah silah silah. AK. SKS oğlum bayağı bildiğin.
Vallahi 140 FPS veriyor. Çok iyi.
Hemen hızlıca şunu onayla. Hadi hadi hadi, hızlı ol hızlı ol hızlı hızlı. Tamam.
Ala buldum lan. Kar 98'i buldum ha. Kar 98 artık beleş mi çıkıyor ne? Bu ne? Herkes var.
Oğlum ona bakarsan AUK da çıkıyor. Mesela AUK'ta ne kadar niye çıkıyor AUK? Normalde AUK biliyorsun şeyde çıkıyor. Drop'ta çıkıyordu normalde.
Normalde. Normal miyiz şu an peki?
Oyun normal mi diyeceksin. Hemen hızlıca lootlamamız lazım. Talla.
3x buldum. Kar 98 3x.
Çok güzel. İş görür.
M406.
Çok güzel.
Hololu M406.
Hola iki tane buldum, ağzını kırayım.
Holo, Holo demişim pardon.
Bu harita da çok güzel.
Refleks. Oğlum bu harita hiç kasmıyor lan.
Reflection.
Akıyor. Oha. Sende de öyle mi?
Ben de şu an iyi ama bilemedim.
Çok iyi bu arada.
Tala alan yakın, tamam.
Akıyor.
Rahat rahat takılabiliriz.
Artık Hasan kastından şeyi hissettim anasını satayım. Ne derler?
Ama harita seçemiyoruz ki, yoksa full Şanok oynarız da. Harita seçemiyoruz.
Baksa 150 muhtemelen benim %99 FPS'im 100 FPS falan.
Harita seçemiyorum ki.
Şu an.
Hı. Hop, yelek buldum.
Aa, 3x çanta buldum lan.
3. 3 seviye yelek.
Ben de çanta buldum. 7.62 sis bombası. QBZ istiyor mu?
Yok sağ ol. AKM var.
QBZ.
A, B, Z.
Bakayım. Evde eve gidince kaça düşecek acaba FPS bakalım.
Valla şu an bende 120 FPS ve çok güzel.
150 şu an.
Ayarlar farklı bir de Talha.
Ben yüksek dönüyor.
Senin ayarlara benim ayarlar farklı. Bir de senin ekran kartı benimkinden en azından birkaç tık daha yüksek. Adam var. Gidelim mi?
Dur mermileri alayım da gidelim. Tamam.
Ben bir enerji bastım. Normalde lootlayak derdim de şu an lootlamanın anlamı yok. Gidelim de şu adamları alak. Gerçek adam bulamadık zaten. Bundan önceki maç biz öylesine oynadık arkadaşlar. Hep bot. Full bot. Deston map'iydi. 10 kill aldık ama boş.
Tesco'da da FPS şeydi. Dur bakalım ormanın içi de kaça düşecek.
Para benim 118 şu an 120.
İzliyoruz. Şu an 130.
Büyük ihtimalle önümüzdeler Talha.
İyi ormanda da çok iyi. 126. Sanok iyiymiş lan.
Burada
Keşke full sanok gelse.
gelmez ki. Talha burada olabilirler ha. O evlere girerken dikkatli ol. Burada olma ihtimalleri yüksek. Ne bu? Şunu alayım. Girerken dikkatli ol dediğim gibi.
556. 200, 200 tane 500, 556 mı oldu? Var.
Hala buradalar.
Var.
Gördüm gördüm, gel. Çabuk gel, adamları alırız. Bu da bot herhalde, ağzını kırayım. Tüküreceğim botuna şimdi ya. Üf. Bot da bot anasını satayım ya. Yeter be. Tala sağda adam olabilir gene de. Birine sıkıyordu bu salak. Gördüm Tala.
Aa, sergi bot mu?
Bu da herhalde bot anasını satayım. Bak hele. Bot gibi taklit yapıyor zaten.
Yok değil.
Bot da vuruyor pezevenk. Ben niye ölüyorum lan? Oha. Onu Allah Tala, ben bota öleceğim az. Tala arkasında adam var. O da herhalde bot arkadaşı.
Hı, bot günü.
Ya bugün ne günü ya? Niye biz böyle oynuyoruz arkadaş? Niye botlarla savaşıyoruz? Bakan bot mu anlarım. Aa, bot anasını. Ya bot ne ya? Niye botla?
Bir yıl önceden vuramadığımızı vuruyoruz işte. <laughs>
Gireyim Tala, bak içinde belki ağrı kesici falan çıkar.
Herkes var.
Ben bir ağrı kesici basayım. Hatta ben bildiğim fullleyeyim ya. Dediğim gibi arkadaşlar yani bu maçta görebileceğiniz ne kadar acemilik varsa hepsini görebilirsiniz. Kimse de göremeyeceğiniz acemiliklerdir bunlar. Bir tek bizde görebilirsiniz. Zaten başlık da belli. Botları vuran acemiler. Yani ne diyeyim? Hatta botları vuramayan acemiler. Mantıklı değil mi Tala?
Çok iyi.
Botu bile vuramıyoruz ya, böyle bir şey yok.
Harika. Üf, ne yazsak ya? Abi 7.62 de çok bolluk bereketlik ya.
Abi 7.62'den bende 170 tane var.
168'e 40.
30'a 230 tane 556 var.
Sadece bunun önceki maçta aldığım 2 kill miydi? Bir kill şeydi. Gerçek adamdı. Bir onlara sevindim sadece. Tarlayla ona sevindim, şey yaptık yani. Onlara öldük. Yani aldık birilerini de sonra gelenler öldük sadece. Çok sıcak ama ya. Yanıyoruz. Ne bu? Oo, şırınga Tala gel al. Şurada şırınga var. Şurada şırıngayı al. Biliyorsun direkt şey yapıyor ya.
Yer yok. Şatkan mermisini at.
Şaka mermisi oğlum, işine yaramayan ne var?
Adam mı var? Sen mi koşuyorsun lan?
Ben hoşum.
Yok koşuyorum.
Benim biri olsa büyük ihtimalle bot olmuş olsa sıkardı zaten.
Aa, hasar yemiş benim yelek. Yeni yelek aldım.
Emir ben yazamam. Anne gili yazsın. Bak ben şu an oyun oynuyorum fıstım. Neden? Anne gile söyle, anne gile yazsın sana. Şu an oyun oynuyorum.
Aa,
Vedat.
varsa tava var. Tava varmış tabii.
Allah almayacaktım. Adını alamayayım da. Tava alayım.
7.62'de 176 tane oldu.
Zaman kötü kol. Aha adam. Hadi gidelim. Gidelim bari bot da olsa alak şunları ya. <laughs> Adam var. Bir dakika dur.
Bot mu?
Adam var. Ses geliyor burada. Lan burada gidiyor işte lan. Oh, körlük şövalye. Körlük şovum. O dönmüyor değil mi lan bize doğru? Gel gel ya şunlara gidelim.
Arabayı bırak.
Bıraktı mı?
Hı hı.
Neyse gel bu tarafa gidelim. Çok saçma. Hadi oğlum lan, gerçek adam lan. Gerçek adam öldürelim değil mi Talla?
Değil mi?
Yeter. Aha.
Sıkıyor.
Oğlum arka. Tuvay seni azaltacağım. Nerede lan? Görebiliyor musun Talla?
Yok.
Şöyle bakıyorum da headshot da yememek lazım.
Hasan şurada.
Gördüm.
20'de.
Vuramadım. <clears throat> Arkaya geçti şerefsiz. Ben konum değiştiriyorum Talla. Bana sıkıyor pezevenk. Talla sağa mı sola mı bakacaksın?
Sağ.
Tamam sol bende. Çıkmadı ama gene de bir deneyeyim dedim. Talla ben yakın giriyorum. Sen oradan denesene Talla, ben yakın gireyim. Şuna.
Bak bak bana deniyor. Bak şerefsiz.
Yürüse gerçek adamsa iyi.
Gerçeğe benziyor oğlum bu. Pusmaz yoksa bot. Bot böyle bir salaklık şeylik yapamaz Tala. <laughs> Bu kadar akıllı değil o botlar. Botun bu kadar akıllı olduğunu düşünmüyorum Tala. 7. 7-1. Aha saklanıyor. Gel koş koş. Gerizekalı 7. Tek de ona alak. Bomba mı hazırlasam atma ihtimalim yüzde kaç? Hele bir deneyeyim. Hadi be. Hadi. Oğlum orada da Tala yakınım ha ben. Uzaktan beni koru baba.
Baba adamın silahını ucunu gördü.
Oo çok fena vurdu bana. Bu iyi.
Öldü. Öldü.
Helal be. İşte bu sen. İşte bu ya. Gerçek adam. Benimle ilgilenirken alman iyi oldu. Kaskımın içine sıçtı pezevenk herif ya. Kaskına mı vurdun Tala'nın?
Bilmiyorum ki galiba gövde gitti.
Kaskı temiz mi baksana bir.
Bilmiyorum ki bakayım.
Şunu sal ya. Üf. Ha Tala arka arka. Arka gel çabuk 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 çabuk.
Yine deneyen var.
Nerede göremiyorum ki? Göremiyorum ya. Adrenaline basacağım. Alandayız Allah'tan Tala. Öyle hesap et. Arkamızda çok pek güvenli değil ama. Gördüm. Ön. Tam önümüz. Nerede lan? Kaybettim adamı. Tala ben biraz hareket ediyorum. Şu taşa geçtim. İkimiz aynı yerde vurmasak daha iyi olur onun için. Gördüm. Vuramadım. Şu ağaçta Tala.
Gerçek adam.
Geliyorum. Vurdun mu?
Yok vurmadı.
Vuramadım. Vurdum. Gerçek bence bu da.
Hı hı.
Tala çabuk gidelim, bu arkadaşı şey. Ağzımıza sıçmasınlar bunlar. Ha öldü. Lan benim kaska ihtiyacım var ya. Ağzıma sıçtılar, kask yok. Nereye gitti? Oğlum gene nereye gittin ya? Nereye uzadınız? Hah burada ölmüş. Loot'un nerede senin? Ya bu da bot bence ya. Üf. Loot'u yok bunun da. Bence bu da bot. Tala alana mı gitsek mi acaba? Oo, alana gitsek çok iyi olur. Bizim hatta araba bulmamız lazım Tala. Şu an var ya yardır yardır gitmemiz lazım. Yardır yardır. Ve araba lazım. Ya bu videoyu bu arada atacağım. Arkadaşlar çünkü bu video iyi olacak.
Hasan sıkan var.
Nerede? Info.
Deniyor bir yerden görmüyorum.
Göremiyorum ya. Ama gitmemiz lazım Talla. Hızlı ol ki gidelim.
Tamam.
Talam dedim. Su derin değilmiş ya Talla. Gel gel. Su derin değilmiş, sıcakta iyi gider. Geliyor motor. Ses. Motor sesi. Sanki. Göremiyorum ki anasını satayım. Üf. Şanok güzel ama Şanok'ta da bol maşallah ki ağaç koymuş anasını oyun.
Ağaç günü.
Talla önümüz çok açık. Ağzımıza sıçma ihtimalleri %100. Onun için aşağıda kalmamaya dikkat etmemiz gerekiyor.
%110.
Kaç kill? 3 kill bende.
Nereden bakıyorum lan ona?
Taba bas.
2.
Ama shift tab yüklüyse şeyse shift tab'daysa dikkatli ol biliyorsun. Shift tab'ı. Ben bir ara sırf onun için shift tab'ı değiştirip başka bir şey yapmıştım. Açmayayım diye. Çok sıcak ya.
Bak abi ya. Önceden ne oynanırdı PUBG? Şimdi
Adam var. Araba sesi daha doğrusu. Duyduysan eğer. Bir de benim bir kask almam lazım burada. Ayrı ayrı yerlere girek istiyorsan kask alalım.
Araba şurada.
Kask, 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 kask lan.
Kaskım sağlam benim ya. Çocuğum.
Ha ağzına sıçacağım oyuna bak. Kask yok. Kaskım yok.
Bu epey burada var kask. Benim olduğum yerde var.
Var mı? Tamam geliyorum. Kask ne? Bir mi? Birse kalsın. Gerçi biri de lazım olur ya.
Bir galiba.
Biri denedi mi?
Hiç yok.
Biri deniyor sanki. Denediğini duydum sanki. Biri denemedi değil mi?
Bilmiyorum.
Aşağı. Aşağı aşağı aşağı. Hızlı hızlı olursak alırız bunları Tala. Biliyorum alana yakınız zaten. Hadi oğlum hadi hadi alırız bunları.
Alana girdik.
Erengel'de çıkan adamlar güzeldi la Tala. Oradakine güzel headshot atmıştım ha.
Abi hemen gel GG. O da gelmiyor.
Burada ama ya. Dur neyse şeye geçeyim, AK'ye geçeyim. Alan ooo. İstek mi Talla?
Gidek gidek.
Üf, arabamız yok çünkü. Adamları görsek vurak tabi. Ya Tala deniyorlar ya, beni çağırıyor anasını satayım ya. Oğlum adam beni çağırıyor bildiğin.
Tamam.
Gel beni vur der gibi çağırıyorlar Tala. <laughs>
Bak bak. Hasan 42 pinge düştüm lan.
57, 55, 50, şey 56 falan arası değişiyor.
44 pingdir lan. Bak bak.
Ya sıkıntı yok Talla, 80-90 olmasın da baba. Ya yukarıdalar Talla ya. Gel gel böyle gitmemiz gerekiyor. Gel gitme gitme gel. Gel gel gidek ya. Alan uzak var ha, pok gibi ölürüz ha yolda.
Önceden PUBG'de silah yürüyüşü değişik değil miydi la? Bu değişmiş.
Bilmem ben. Biraz daha hızlıydı şeydi değil mi? Daha değişikti duruyordu.
Yok daha değişik yürüyordu.
Ya yalnız benim seviye 2 şey almam lazım ya.
Seviye 2 kask bulmazsam benim ağzıma sıçarlar zaten. Çok iyi oynayamıyoruz. Tamam kötü oyuncular değiliz ama PUBG'nin acemisiyiz oğlum. PUBG'yi sürekli oynaman lazım ki PUBG'nin adam nereden çıkacak ya da nereden gelecek bilesin değil mi Tala? Adam var. Ha, üst seviye çanta Tala. Alayım hop koş. Koş gidelim yoksa boku bokuna gideceğiz. Yaklaştık alana. Alana tam girmeden bekleyebiliriz Tala adamları. Seviye 2 kask görürsen söyle la. Ne var burada? Smoke lazım olur. Tala çok sever smoke. <laughs> Tala smoke çok seviyorsun değil mi sen? Tala şimdi nereden bekliyoruz biliyor musun? Gel. Şu evlerde bekleyebiliriz biraz. Alan geliyor ama. Biraz bekleyebiliriz. Ne diyorsun? Alandan gelen olur. Aha. Adam var. Nereden? Önüm önüm Tala. Tala çabuk. Gel bunları alırız gel. Savaşıyorlar oğlum. Gelir, gel alırız bunları. Gel gel. Ben yakın giriyorum ha. Sen istersen uzaktan dene. Ben bir yakın deneyeyim hele bakalım adamlar alabilecek mi? Tala Oo gördüm de. Oo felaket vuruyor ha. Tala evin içinde. Öldüm ya. Tala bunlar gerçek. <laughs> Tala beni kaldırabilir misin geldiğinde? Geldiğimde. Bak bekle geliyorum bekle. Tala. Allah gelemiyor, merdiven altında gelemiyormuşuz. Gelmen lazım senin buraya. Hızlı ol gel şurada kaldırırsın beni gel. Gel çabuk hızlı Tala. Tala bokunu yiyeyim Tala. <laughs> Tala bokunu yiyeyim kaldır kral. <laughs> Harbiden acemiler iş başında ya. Oo kask mask gitmiş cici. Tala adam geliyor. Evin içinde ha. Dikkatli ol Tala dur. Gösterme bence istiyorsan ama. Tala burada. Evet bu böyle kalacak arkadaşlar. Bu videoyu atacağım kesinlikle. Acemiler iş başında. Hadi bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.